Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Ark Mobile'a sonunda yeni seriyle, yeni map değil eski map'ti ama yeni seriyle, yeni güncellemeyle başlayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız ki zaten en son turda hani böyle bir ayarları yapmıştık buraya. Gerçi burada bize bazı şeyleri kapattırmış gibi de şunları falan tekrardan açalım. Böyle küçük şeyler. Hani belki görünmemiş olabilir. Yapılan hasar tamamını bekleme süresi bilmem ne bilmem ne. Evet, şunu da on beş yapmıştık. O tekrar yine bire indirmiş, zaten aynı şeye denk geliyor yani. O pek bir ayarı yok. Ama olsun. Yük yedekleme kartına bastım. Tek oyunculu oyna dedim. Şimdi bize karakterimizi açacak. Erkek yapıyoruz tabii ki. Ten rengi ben şöyle yani zenci yapmaya gerek yok. Renk yani çok da <laughs> yani ne bileyim. Çok da bir şeye gerek yok yani, böyle birazcık hani böyle çok da büyük olmasının mantığı yok şimdi bazı yerlerden geçiyorsa falan. Bence böyle kalsın. Bunu belki bir yere değiştiririz. İsmini Mustafa Gül yapalım. Radarvan mı koysak? Radarvan koyalım ya. ya. Hadi bizim nickname Radarvan. Doğacağımız bölgeyi şöyle bir seçelim arkadaşlar. Yanlış yani hatırlamıyorsam. Nerelerde ben doğuyordum? Doğu bölgesi iki de doğuyoruz arkadaşlar. Karakter in... What the fuck, ne karakter indiri? Karakter indirme. Yeni karakter oluştur.
Are you the one I've been waiting for?
Evet, yeni karakterimizi oluşturuyoruz. Evet. Are you the one you might be?
You might be.
I hope so.
I hope so. It's been so many cycles since I was her.
Sesi çok mu fazla?
Do I even still remember hope?
Ana, yanlışlıkla geçtim. Bir tık bir tık troll oldu galiba benden. Keşke geçmeseydim. Ee, yani yıllardır beklediğimiz ana giriş şeyini niye geçtim direkt ben de bilmiyorum. Oh, oyun ilk başta evet, telefonunuz ne olursa olsun bir kasıyor arkadaşlar. Bir de benim yaptığım bütün ayarlar tabii gitmiş. Abi burası falan filan değil de benim burada ayarlarım yok mu? Hı, var mesela. Oh my god, titan. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ben şimdi nerede doğdum? Bir de niye burada doğduk hani? Ben bir kere burada doğmak istemiyordum. Batı bölgesi üç.
Tamam, Batı bölgesi üç. Okey. Olacaktır da yani yanlış yerde doğduk arkadaşlar ya. Hı, burada doğmak istiyordum ben. Onu saymıyoruz. Sıkıntı yok. Evet, şu anda bu, bu şey falan yapıyor da biz bunu şimdi kendi... Oh my god, şu şeye bak. <laughs> Arkadaşlar, şu dinozora bakın. Bundan yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Kanka ben bir oyuna, ben bir basit bir yerde doğalım arkadaşlar. Ee, çünkü ben birazcık şimdi tilt olacağım. Çünkü hani oyunun ayarlarına hani bakmaya çalışırken hani oyun nasıl olmuş vesaire iki kere yani hiç yoktan doğar doğmaz ölmem kötü oldu. Çünkü ben size bir şey göstermeye çalışıyorum, öldüm. Falan filan. Abi şimdi mesela burada yörünge kamerası üçüncü sayısı kapattım mesela. Bir bir oyunun kendine gelmesi lazım. Şu anda mesela arkadaşlar benim telefonum iPhone on beş Pro Max ama yine de birazcık kasıyor. Nedenini anlamadım ben de. Gamma Correction'ı şöyle bir arttırsak mı? Shadows'u açmak falan, bunlar mantıksız şeyler aslında da uyuşukluk etkisi. Alright, alright. Çözünürlüğü birazcık kısacağım. Canım çok şey yapmak istemiyor. Mesela bak ben şu an oyunu daha çok beğeniyorum. Böyle daha hamur gibi. Yani anladınız mı? Gerçekten hamur gibi, böyle daha güzel. Benim yapmak istediğim için bazı ayarlar var daha. Bizim belli ayarlarımız var yani. Bunlar ne böyle? Abi gameplay mesela. Gameplay controls mu? Nereden? Interface ha. Use shot button, use jump button, bunu use shift left shot button. Bunların hepsi önemli şeyler. Hı? Zıplama şey, hide H U D, dismount using button. İşte şey kısmı olması lazım. Ee, evet. Her şeyi gösterme bilmem ne vesaire. İşte gelişmiş arayüz bilgisi. Abi bunlar önemli. Şimdi oynayabiliriz. Şimdi daha rahat oyn. Ne oldu lan? La bu ne? Bir dakika, bir şey yanlış bir şey tıkladım büyük ihtimalle. Mantıklı değil çünkü. Galiba şu. Aso ya. Sorry, hide H U D, bunu kaldırmamak mantıksız. Evet. Tamam, şu anda gördüğünüz gibi her şey daha iyi. En azından hani daha böyle zıplama tuşumuz falan filan sağda solda, onları ben zaten ilerleyen zamanlarda tekrar ayırırız da. Abi oyun P C'nin aynısı olmuş. Şu yolda çıkan yazı şeylerine falan bakın. Çok iyi. seksen sekiz leaf. Hı, bak böyle. Bak drop'umuz var. Asla açamayacağız ama var. Level almışız. Hemen level aldıysak önce bir... Benim yine canım niye azaldı abi? Never mind. Ağırlığımıza verelim. Ne oldu kanka? Bir şey vuruyor yine bana. Oğlum. Ne vuruyor lan?
Bu ne oğlum? Patagonix ya. Normalde yoktu bu oyunda. Açmak için karakter seviyesi üç diyor. Biz kaç level'ız? iki level'ız değil mi? Hayda. Yani Dodo modo bir şey öldürsem ama hmm, level kasarız da yani. Neyse şimdi yeni başladık diyelim. Belki o ilk kısımları kesebilirim. Hatta şu anda ben bir küçük bir ses kontrol yapacağım arkadaşlar. Ee, hani her şey yolunda mı vesaire. Ona göre videoyu hemen tekrar anlatacağım. Birazdan görüşürüz. Bir, iki hatta. Evet arkadaşlar şimdi ben ses şeyini tekrar anladım mı? Yani bu yani yani inşallah şeyden dolayı kasıyordur. Dodo'nun level'ını nereden göreceğim kanka? Şöyle bakıyorum ama göremiyorum. Yani oyun hani şeyden dolayı falan kasıyordur. Hareket hızına vereceğim. Login sürenizi başlattınız. Tamamdır canım. Hareket hızına falan vereceğim. Şimdi şöyle diyorum. İnşallah hani bu oyun hani ilk yeni kurduk diye falan şeydir. Ee, daha hani ısınmamışlar arasında takılmalar falan filan oluyor. Yoksa çok mantıksız yani. Oo çok iyi abi, hemen şunları aldık. Drop çıktı direkt yanımızdan. Peki bir Dodo eğitmedik mi arkadaşlar? Bak bunlar kaç level kanka? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir... Ben bunu okuyamam ki. Bir dakika ben galiba bir şey yanlış bir şey ayarladım, pardon. Dismount bu türlü değil de. Ne, buradan bir şey değiştirmedik herhalde. Yüzer isimleri kapatsam altta mı çıkması lazım? E kanka. Oğlum ben tövbe estağfurullah. Şimdi nereden göreceğim şimdi bunun kaç level olduğunu? Ya şimdi oyun şöyle, evet sana güzel geldi şeyler falan filan da hani ciddi manada bazen hani çok garip şeyler var. Hani bilmediğim şeyler var, anladın mı? Böyle yani diğer oyundan farklı mesela ben şu an bu Dodo'nun level'ını göremiyorum demek istiyorum. Mesela iki tane mızrağımız var. Mızrağı tuttum bire koydum mesela. Bak, koyamadık. Bir tık çok şey yani, çok çok çok. Abi her şey çok garip ya. Bir tık. Yani çok bir tık dedim, kafayı yiyeceğim. Taş yapalım birazcık. Kazma kazacağız. Sapan çıktı. Sapanla bayıltacağım şeyi. <laughs> Hı, şimdi çıkıyor mesela garip bir şekilde de. Hop. Kanka hadi. E, öldü bu. Ölmemesi lazımdı. Oo, galiba <laughs> şeyden dolayı öldü.
Oğlum tamam arkadaşlar, bunların neden öldüğünü ben biliyorum. Evet, fark etsiniz böyle şey sıkıntısı falan filan var da. Abi ben bunların neyden dolayı öldüğünü biliyorum. Siz fark etsiniz, oyuna girerken şey ayarı yaptık. Şöyle yavaş atayım da hani ölmesinler, bayılsınlar. Din, ha bayıldı. Dinozorlara hasar şeyini çok arttırmıştık. Ondan dolayı bunlar hemen direkt ölüyorlar, anladınız mı? Onu bir tık kısmak lazımmış. Çünkü böyle küçük hayvanları bayıltmak gerçekten zor olacak derken ilk dodomuz yedi. Evet, yüzde otuz yedi. yüzde otuz yedi abi. Ben de o sırada birazcık şurada ağaç keseyim. Yani buraya yalandan bir base falan atarız. Bu bölümde hani böyle samandan, hani yersen samandan. Hop, çok dolduk. Bu normal bu arada. Zaten bizim istediğimiz şey buydu abi. Ee, neye basalım? Sağlığımızı verelim bir tane öyle. Keyiften. Kumaş. Dodo. Aa, Dodo doğdu. Dodo'nun ismini siz koyun arkadaşlar. <laughs> Ben şimdi bir şey yazmıyorum. Dodo doğdu arkadaşlar. Uhu. Güzel güzel güzel. Abi şimdi buraya bir ev atacağız. Aa. Oğlum şey kalmadı. Engram kalmadı. Hih. Evet, bu Dodo'nun içine şimdi Dodo'yu şey olarak kullanabiliriz. Biraz depo olarak kullanabiliriz de bu galiba hareket edemez. Ben bunu koyarsam bu kadar. Peki bölme şeyi var mı? Yok, nasıl yapacağız? Ha, varmış. Yarısına böl. İki kere tıklayınca bölebiliyoruz. Okey. Şunu da atayım mesela. Ee, temel basalım birazcık. Hepsini üret diyor. Dört tane temel yaparız zaten. Şimdi Dodo'nun beni takip etmesini istiyorum. Nerede yazıyor? Takip et. Sılı hepsi. Yup yup. Na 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 na. Oğlum biz karşıya geçerken ölür müyüz peki? Hadi diyelim ben geçtim. Bu denizde bir şeyler varsa benim Dodo'yu öldürürlerse. Oğlum o zaman ağlarız gibi ya. Bir de benim niye map'im yok? Ağırlığa basalım abi. Ağırlık önemli. Dodocuk ya. Ben bu Dodo'nun ölmesinden korkuyorum ya. Aa, yaratığı al diyor. Bir dakika. Aha, aldım. Tamam. Oğlum ama çok... Oğlum Dodo hadi gel lan. Ölmez herhalde ya. Lütfen <laughs> ölmesin. Dodo'nun ölmesini istemiyorum. Karşıya geçip... Geç bir şey yok ki denizde yani. Tamam oğlum, o zaman bir ölmez. Ben sandım Megalodon falan varsa hani sıkıntı patlardık biliyorsunuz arkadaşlar.
Öyle bir şey yokmuş, o zaman iyi yani. Şuraya böyle bir yalandan, çok yalandan bir tane base atsak. <laughs> Hani sırf böyle oyunu tanımak amacıyla. üç tane mi saman şey yaptık? Ne eksik abi? Saman eksik. Samanı nasıl kasacağız? Kazmayla kasacağız. Şunu şuraya koydum mesela. Meyvelerimiz var, şeylerimiz var. Bir şeyin üstüne tıklayınca bak kuşan diyorum mesela, geliyor direkt. Çok iyi. Birazcık saman kasalım. Zaten şöyle, pardon belki şu an çok sesli olmuş olabilir. Hani e, kaynak kasmada sıkıntımız yok. Kaynak kasmada sıkıntımız yok. Ne eksik? Bitiyor. Saman bitiyor. Samanımız çok hızlı bitiyor. Samanın bu kadar hızlı bitmesi iyi değil. Hatta yani ben yavaşça map'in aslında o kendim istediğim kısmına doğru da gitmek istiyorum yani. Yalan yok. Bak kompi geliyor. O kompiyi öldüreceğiz abi bunlar. Bayılırsınız işte öyle şerrolar size. Etlerini alalım abi. Hatta neyse kazmayla alayım şey gelsin. Benim Dodo nerede? Oğlum bizim Dodo gayet level falan almış mı bu? Niye almıyor? Niye? Attım şöyle. At oğlum. Dodo'nun level almasını istiyorum. Pardon, yanlış şeye bastım. Şu ağırlığı ben bunu kendime alsam benim çok mu olur ya? Aldım. Aa, şimdi ben çok ağırlaştım da. Abi şöyle bir odunla hani bir şeyler yapsak da bu azalsa bizim şeyimiz. Ne yapabilirim ki? Şu an odunla hiçbir şey basamıyorum. Hmm, çok kilolu, çok ağır. Dodo gel buraya. Yapacak bir şey yok. Paylaşacağız artık kiloları. Hmm, yani paylaşmak durumundayız. Şimdi tekrardan bir böyle basınca arkadaşlar, hani basıp bir tık durunca üstünde sonra geliyor direkt şey yapıyor. Hani şey çıkıyor işte böl, işte zart sort neyse. O seçenekler çıkıyor, öyle olunca iyi. Onları iyi. Keşke şu daha deminki Dodo'yu öldürseydik ya. Hem deri alırdık hem X P alırdık. Yanlış yaptık. Onu öldürecektik. Neyse sıkıntı yok. Şurada gördüğümüz hayvanları öldürmek istiyorum. Bak Carbonames falan filan. Bunları abi bunları öldürelim. Hasarımız şu an yerinde bir tık. Hani oyuna artık bir tık buff'lı başlayabildiğimiz için. Nerede lan benim Dodo? Lan Dodo! Dodo neredesin? Orada geliyor. O gelir herhalde. Peki Dodo ile beraber Carbonems'e saldırsak bu Carbonems ikimizi de öldürür mü? Ya inşallah öldürmez diyelim. Çünkü biz buna saldıracağız yani. Tüketildi. Manyak gibi tinto meyvesi yiyoruz. Dın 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 dın. Kaç level ki bu? Kanka hiç göremiyorum, okuyamıyorum.
Vurma lan. Oğlum ne güzel baga soktum elemanı da. Baga soktum da çok vuruyor. Aha öldürdüm. Lan Dodo dur. Dodo'ya bak. Dodo manyak çıktı. Dodo vuruyor. Oğlum yedi yüz canlıya bu kadar hızlı öldürdüysek. Neyse işte rahat yani oyunu bir tık rahat oynamak için. Şimdi bu ilk serimiz ya. Maksat zaten diğer hani e, bunun direkt full ağırlığına vereceğiz arkadaşlar. Bu Dodo bizim şu ancak hamalımız. Anladın mı? Hamal Dodo. Hani yersen hamal. Bir de bizim kendimiz level aldık mı biz? Almışız tabii ki. İşte level atlamak işte o bir tık hani zor olacak. Kendimiz dayanıklılığa verse fiziksel hasar vereyim. Abi ha şimdi saman duvar. Saman tavan, saman kapı. Bir de bir level'da alırsak aslında yemek, pardon yemek diyorum, yatak yapmak istiyordum ben de. O bir tık zor olacak gibi. İki tane daha mızrak bastım bu arada. Bu arada bu listiyoruz bilmem bunu direkt eğitebiliriz de hangi şeyden istediğini ben okuyamıyorum ya. Bu yazıyı niye okuyamıyorum? Bir dakika, bir fikrim var. Galiba şundan dolayı okuyamıyoruz. Yok, alakası yokmuş. O zaman onu tekrar kasalım. Şu ikisinden dolayı. Bu arada Shadows'u kapatıyoruz. Shadows gereksiz. Peki Türkçe olduğu için mi okuyamıyorum acaba? Hani onu koymamışlar mı o dili? Gamma Correction'la mı alakası olabilir? Yo yani bilmiyorum ki. Anlayamıyorum. Garip. Sıkıntı yok. Birazcık ilerleyelim. O trike var. Trike sıkıntı. Trike bizi patlatabilir. Ay bu Dodo ne kadar güzelmiş. Şunu da birazcık şöyle bir tak. Bayıldı direkt. dört level zaten, iyi ki ölmedi ha. Sakın bizim Dodo gelip bunu yemesin de. Kızar mızar. Şundan koyalım. Hihi. Yedi bir tane. yüzde otuz yedi geldi. Güzel. Seviye falan hiç okuyamıyorum ya. Bir tek sinirim bozulmadı değil. Hop bu Dodo da değil. Buna isim vermeyeceğim şimdilik tabii ki. Abi siz ikiniz de tabii ki beni takip ediyorsunuz. Pardon canlar. Ee, takip et. Evet, gördüğünüz gibi hava karardı. Bir tık hızlı bir şekilde karardı. Tahmin ettiğimiz gibi. Abi şimdi buraya ben bir yalandan base atacağım arkadaşlar. Ee, yerleştir diyelim. Tak. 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 Çok iyi. Kapısı tabii ki bize baksın yani.
<laughs> Yalandan bir kapı. <laughs> Çok eğlendim şu kapı. Kaç tane duvar lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi tane mi etti? yedi tane tabii ki. Hepsini üret, beş tane yetmiyor zaten. Dodo Bey'den saman kasmamız lazım. Samanla yani Dodo ile alakası yok, pardon. Na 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 na. Na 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 na. Raptor Claws bilmem ne. Abi bu ne istiyor bizden? Çakmak taşı değil, taş istiyor. on altı tane taş istiyor. Onun için tabii ki şeye vuracağız da baltayla vurmamız lazım ki taş versin. Baltayla vurmazsak çakmak taşı veriyor arkadaşlar. Na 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 na. <laughs> Bu dodolar beni takip ediyor. Çok hoşuma gidiyor lan. Bu ne lan? Trikeymiş. Lan korktum. Bilmiyorum ama fena korktum da. Neyse, bir tane üreteceğiz zaten. Ee, Dayanıklılığımıza verelim. Hı, beş tane duvar. beş tane duvar yetmeyecek ki. Şimdi bu ilk günün base'i olacağı için arkadaşlar böyle şey bu hani. Yersen güzel bir base. Yemezsen sıkıntı yok. Yep. Hadi kanka. Aa, aklıma ilk bölüm geldi ha. Ta ilk çektiğim ilk bölüm yani. Nerede bizim Dodo'daki şeyler? Odunlar bu Dodo'da olması lazım. Hadi. Niye kanka basamıyoruz? E, tamam canım, neymiş ya. Ne, neyse girdim. Birer birer veriyordu bu da, ne çok az bu. Ne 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 ne. Ay çok içine falan. Neymiş ya bu? Tilt etti <laughs> birazcık beni ha. Yarısına böldük, attık. Etleri koyduk. Ateş yak. Woo! Güzel. Şimdi iki tane daha duvar yapıyoruz. Bak bu Trike'nin ikinci geçişi, bak üçüncü geçişinde ona ben bir saldırı yapacağım yani. Ha. Yalan söylemiyorum. Sinirimi bozmadı değil artık, yeter. Artık yeter. Vay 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 vay. Ne yapmışlar be. Harbi güzel yapmışlar ama arkadaşlar şaka yok. Açlıktan mı ölüyorum? Oğlum göremiyorum ki. Üf, çok... O şeylerin aşağıda gözükmesi lazım. Ben yoksa göremem ki.
Su içmem lazım bir de galiba. Hemen yanımızda da bronto var. Su içiyor herhalde direkt kendisi ya. Dodolar gelin abi. Ya kanka bu duvar Allah'ını seversen yani. Şu duvar dalga mı geçiyor ya? Neyse bir şey olmaz herhalde de. Bir tane daha şundan yapalım. Zaten hani ben şimdi böyle yapıyorum da bu son yani. Buraya öylesine base atıyoruz. Hani böyle bir hani oyunu tanıdık dercesine, biliyor musunuz? Abi yerleştir. Tak. Na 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 na. Şu dodoyu alayım. İçeri atacağım. Kapıyı değil dodoyu kanka. Dur canım, dur canım, dur canım. Hayır lan hayır, lan hayır. La hayır. Kup, kup. Allah Allah. Hah. Hmm, dur ıslı hepsi. Diğer dodocuk nerede? Burada, gel bakayım. <laughs> Çok iyi. Kanka sen birazcık şöyle bir ileri git bakayım. Hı, tamam. Şimdi bu fotoğraf çekme şeyi var mı acaba? Yoksa ben şey mi yapmam lazım? Ee, eskiden çünkü vardı bizim orada ya. Ha. Aslında şey diyor, kamera yörüngesini aç kapa diyor. Aha, aynen. Hihi. Şöyle bir S S alalım. Tamamdır. Arkadaşlar ilk videomuz böyle olsun. Hani ben şimdi şey yapalım, böyle bir hani oyunu alışmış olayım tarzı bir şeyler diyelim, kendimizi avutalım. Çünkü hani oyunu şey yapmak gerçekten birazcık çok garip <laughs> diğer şeylerine göre. Ee, öylece şimdilik bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.